Sennur Sezer'in şiirleri yaklaşık otuz yıllık bir serüvenin iz düşümüdür. Yaşanmış olayları ve bu olayların kahramanlarını anlatır birçok şiirinde. Ben bunların birkaçını seçtim bu yazıda. En çok ilgimi çekenleri. Adı Asker Çantası olan bu şiirde şairin bir askeri dikim evinde çalıştığı yılların izleri görülür. Sanki savaştaymış gibi elinde kan sıcaklığını duyarsınız. Askerlik kavramı o kadar etkilemiştir ki şairi, saçları bile özgür bir kız saçı değildir. Ne rüzgar etkiler saçlarını ne de erkek ellerinin iri sıcaklığı. Saçlarında savaşların uğultusunu duyar. Bu uğultulardan sonra mutlu odaları düşünür. Yorgun omuzlardan yere kayar bir çanta ve kabuk değiştirir bozkırda bin bir çiçek. Ekmek kadar eskidir ve ekmek kadar kutsal şimdi seni özlemek. Güneş yenilenirdi biz çılgın öpüştükçe. Yenilenirdi deniz, yengeçler ve çakıllar. Kara çirkin düşlere yumardık gözlerimizi, uyanırdı martılar. Hangi uzak stepte bir asker vurulurdu? Biz kışlalı düşlere uyanırdık usulca. Bozkır akşamlarında solacak bir gelincik acırdı soldukça. Yorgun omuzlardan yere düşer bir çanta. Sen uzak kışlalarda mutlu, umutlu, coşkun ve ılık bir matra, susuz dudaklarında. Adı Marangoz Kerem olan bu şiirin kahramanı Kerim Korcan'dır. İlkokul dördüncü sınıfa kadar okuyabilen Korcan, çocukluğunda kahveci, berber gibi esnaf dükkanlarında çıraklık yaptı. Marangoz olarak çalıştığı gençlik yıllarında askerliğini yapmadan önce Nazım Hikmet'in de hüküm giydiği donanma davası yüzünden tutuklandı. Askeri ceza yasasının doksan dördüncü maddesine göre on iki yıl ceza yedi. Cezası yaşının küçüklüğü yüzünden on yıla indirildi. Vatan Partisi davası yüzünden de iki yıl hüküm giyen Korcan'ın önemli kitapları Linç, İdamlıklar, Ter Adamları, Dimitrov Geçiyor, Ölüm Pusuda, Tatar Ramazan, Acılar Çemberi'dir. Dövdüler diyordu, çok dövdüler ve beni bir kadın gibi kullanmakla tehdit ettiler. on altı yaşındaydı. Elleri yeni yeni bilirdi hızları ve talaşlardan, kerestelerden tanırdı ormanları. Vatan bölünmez bir tarlaydı. Kerem'e göre hep güleç insanların çift sürdüğü ve tütün işçisi kızların korkak, silik öksürdüğü gelirdi kulağına daldı mı? Yıl bin dokuz yüz kırk altı. Marangoz Kerem böyle dargın bakmazdı sokaklara. Ne karısı vardı ne çocukları. Ardı sıra gitti. Hak bildiği tek şeydi yaşamak. Sıcak bir şey gibi akşamları insanca yaşamayı arıyordu. Akyazmalı analar ağlamasın diyordu. Hepsi bu kadar. Ve dudakları şarkısını hiçbir yabancı ulusun bilmiyordu. Seviyordu, inanıyordu. Hepsi bu. Kelepçeler, birer ikişer polis ve dayak, inanmak yasak, inanmak yasak. Bak Marangoz Kerem, Sinop hapishanesinden bugüne çok su aktı köprülerde.
Adı vurulan arkadaşının eşine. Bu şiir Talip Öztürk'ün öğretmen eşi Işık'a adanmıştır. TÖS, TÖPTER ve Barış Derneği kurucu üyesi bir öğretmendi. Okulun önünde vuruldu. Işığı yak bacım, hava karardı. Çocuklara bu akşam sen masal anlat. Talip başlamıştı, yarım kaldı. Yeşeren ağacı geceye inat, çocuklara bu akşam sen anlat. Sofrayı kur, Talip gelmeyecek. Çocukları yatır, beklemesinler. Babaların bazen dönemediğini bebekliklerinden beri bilirler. Birlikte yürüdünüz yıllardır, el ele, kol kola, omuz omuza. Yüzünü göremezsin şimdi. Kalabalıkta yürürken ayrı düşülür. O alanın bir ucunda, sen bir ucunda. Başını dik tut bacım, alışıksın, birlikteyiz, yürüyoruz yan yana. Yalnızlığın bir asker yalnızlığıdır, kocaman orduda. Sabah olunca bacım türküler gelir. Aslan gibiydi, sözünün eriydi. Sabah olunca bacım acını bilirim. Güneşi seyretmek için o yok yanında. Adı Tristian Lopez ve Maria Jesus Panelas'ın zindanda doğacak çocuklarının adıdır. İspanya'daki Franco rejimi pek çok devrimcinin eylemini ölümle cezalandırır. Bu iki genç kadın da ölüm cezası aldılar. Cezaları hamile oldukları için doğum sonrasına ertelendi. Türk basını bir daha bu kadınlardan haber vermediği için sonları bilinmiyor. Şimdi sığındığın sıcak karanlıktan dünyamıza çıktığın an taş duvarlar karşılayacak seni. Annenin ne ninni söyleyecek sesi ne de emzirecek sözü olacak. Dişleriyle koparacak göbeğini. Nöbetçilerin ayak sesini duyacaksın. Koklayacaksın kan, gözyaşı ve teri. Ama gövdeni koru. Eğer zedelemeyse jandarmaların tekmeleri, soluk al ve yaşa. İşkence edilenler, aç bırakılanlar aşkına. Bu zindanda öldürülenler aşkına yaşa. İlk değil ana olacakların dövülmesi ve öldürülmesi bebeklerin ana karnında. Son bulsun diye bu zulüm yaşa. Nasıl yaşıyorsa çocuklar gecekondularda, bekleyenler gibi görüş yerlerinde, öyle çevir acıyı umuda, karanlığı ışığa. Sennur Sezer şiirlerinin gerçek kahramanlarından örnekler vermeye çalıştım sizlere. Kitapta bu konuda daha birçok şiir var. Merak ediyorsanız Direnç Şiirleri adlı kitabını alın ve okuyun.